Galatasaray yeni transferin adı neydi?
Leroy Sané.
Ay bildi vallahi.
Leylo, iki bin yılında UEFA Kupası'nı aldığımızda teknik direktörümüz kimdi?
Yüksel ben nereden bileyim? Fatih Terim diyeceğim.
Doğru.
Aa, nereden bileyim dedim oğlum. <laughs>
Poyraz. Galatasaray'ın kırk beş numaralı oyuncusu kim?
Osimhen.
En kolay bana ne geldin yine?
He. Rüzgar.
Evet.
Galatasaray'ın defans oyuncusu.
Eee, Osimhen.
Defans oyuncusu.
Eee, Barış Alper. Allah seni.
Allah seni.
Islandı.
Leylo.
Ya.
Galatasaray'ın Rizeli oyuncusu kimdi?
Barış Alper.
Poyraz. Galatasaray'ın kalecisi kim?
Muslera.
Gitti ama o.
Gitti. Onun yerine kim var?
Günay.
Bildi lan. Bildi oğlum.
Korku var ya korku.
Korkma sana.
Rüz- Rüzgar.
Hadi.
Evet.
Galatasaray teknik direktörü kim?
Okan Buruk.
Leylo. Galatasaray'ın otuz dört numaralı oyuncusu.
Barış Alper. Yok. Torreira.
Poyraz.
Barış dedim, Torreira dedim sana.
Galatasaray'ın dokuz numaralı oyuncusu kim?
Icardi. Allah.
Kurban olurum seni.
Uh, dur sorayım.
Ay. Allah'ım bu nasıl bir şey ya?
Rüzgar.
Evet.
Çok güzel ama değil mi? Eğlenceli.
Galatasaray'ın ee, sorayım, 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 sorayım.
Ee,
Bir dakika sen karışma.
tamam.
Çok zor soru sorma baba.
Tamam.
Çok zor sorma ya. Sor, zor sorma diyor yani.
Tamam.
Ne oldu?
Tamam.
Sana kolay soruyor zaten. Hiç ıslandın mı sen? Ben ıslandım abinin yanında kaldığım için.
Ee, ne soralım, ne soralım.
Hadi ama ya. Ee,
Galatasaray'dan üç futbolcu say.
Ee, Leroy Sané, Icardi, ay şey, Icardi ve Osimhen.
tamam Icardi doğru. Evet. Aferin oğlum.
Leylo.
Hı.
Galatasaray'ın teknik direktör yardımcısı kimdi?
Hı. Ya Bülent miydi adı?
He?
Bülent.
Ne Bülent'i?
Ya soyadını bilmiyorum ya.
Göz, gözlüğü var, gözlüğü.
Tamam işte gözlüklü.
Bülent değil.
Neydi?
Okan Buruk.
Hayır Okan Buruk değil.
Ee, Jose Mourinho.
Bilmiyorum ya.
Allah! Anne sen nereye ıslandın?
<laughs> Bir şey olmadı.
Otur Poyraz, otur.
<laughs>
Boya şimdi.
Poyraz. Sana sorayım.
Sor.
Galatasaray'ın on yedi numaralı oyuncusu.
Ya onu ben bilmiyorum ki.
Otur. Çabuk otur, çabuk otur.
Donunu ters giymiş acele.
Tamam, otur, otur.
Gel buraya gel gel.
Tamam, bileceğim bir soru soracağım ben sana.
Gel buraya gel gel.
Otur. Tamam, otur.
Gel.
Poyraz otur.
Otur anneciğim.
Tamam sen oynama o zaman.
Hiç güleceğim yok. Dur çocuk. Hiç hem de böyle mutsuz olur.
Poyraz gelir misin? Oynayacak mısın oğlum? E bilmediğin zaman işte bak abine de ne yapıyoruz?
Bak ben de ıslandım. Gel. Çok soğuk değil gel. Ay gözlerim. Gel.
Ben iki kere ıslandım.
Oğlum su şakası yapıyoruz ya hani. Onun gibi düşün. Ben sizi hortumla bunu ıslatıyorum ya. Sizin hoşunuza gidiyor. Öyle düşün gel.
Bir dakika dur. Poyraz oynayacak mısın?
Oynuyor mu? Git atletini giy gel o zaman.
Hayır. Oynuyor musun?
Üşüyorsa.
Atlete daha çok. Oynuyor musun oğlum? Otur.
Otur o zaman. Hadi ağlamayı bırak. Allah'ım ya. Ben de bilmedim. Bak bilmedim baba beni ıslattı. Bir şey olmaz ki.
Ben de bilmedim.
Hadi otur. Evet iki iki.
Hadi Poyraz. Poyraz seni bekliyoruz ama bak orada video çekiyoruz.
Hadi ama.
Hadi.
Hadi aşkım. Hadi buyurun.
Yok.
Ağlamak yok.
Tamam Poyraz sen geç içeri.
Yunus
İçeri. İçeri.
Islanmamak için oynamıyor ya. Böyle bir çocuk görmedim ben. <laughs> Hadi gel oğlum.
Gelin böyle.
Heh, tamam. İkimiz tek.
Evet. Galatasaray on yedi numaralı oyuncusu Leylo.
on yedi numaralı.
Yunus.
Yunus değil oğlum.
Aa, Eren Elmalı.
Bilmiyorum ben.
Eren Elmalı mı?
Hayır.
Ya neydi?
Rüzgar sen söyle. Galatasaray on yedi numaralı oyuncusu.
Ee, şey. <laughs>
<laughs>
Neyle başlıyor?
Ne?
Nikola.
Neymar, Nikola.
Nikola.
Nikola bilmiyorum. Sus lan. Üç, üç, üç kere ıslandım.
Leylo.
Hı.
İyi misin?
İyiyim, sıkıntı yok.
Öyle mi?
Evet.
Bak sen.
Hı.
Galatasaray'ın ikinci başkanının adı ne?
İkinci başkan. Dursun Özbek'ten sonra mı?
Evet.
Bilmiyorum.
Ay iki kere ıslandım.
Rüzgar. Galatasaray'ın başkanının adı ne? Başkan.
Okan Buruk.
Daha demin söyledim.
Hayır.
Ben daha demin söyledim.
Jose Mourinho. Ay.
Hayır.
Aa.
<laughs> Dursun Özbek'ti oğlum.
Düzgün söyleyeyim.
İkinci başkanı bilmedim ben.
Metin Öztürk.
Metin Öztürk.
Evet.
Nasıl lan?
Neyi sorayım sana Leylo? Leylo. Tamam.
Halelu.
on tane oyuncu say.
Icardi, Osimhen, Leroy Sané, Barış Alper, Yunus Akgün, ee, Salahi, Jalert, Günay, e, Torreira,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Torreira'dan sonra.
Davinson Sanchez.
Oğlum bir dur. Zaha.
Zaha Galatasaraylı. Diye.
Davinson Sanchez. Davinson Sanchez.
Rüzgar son balon.
Hmm.
Sen say. Altı tane.
Tamam altı. Osimhen.
Bir,
Ee, şey Günay.
iki,
Ee, Barış.
üç, dört.
Yunus Akgün. Şey, ee, ee, şey Muslera.
Say say korkma. <laughs> Muslera da gitti oğlum.
Lan neydi lan?
<laughs> Leroy Sané, Osimhen, Icardi, Torreira, Mert. Ay Mertens diyecektim az daha.
Anne.
Mertens de gitti.